İnsan, çok geniş camiyetli özelliklere sahip olan insan kendisine verilen malzemeyi ve maddeyi, orada ayna dedik ve İmam Gazali muhteşem bir tanımda daha bulunuyor. Diyor ki bu neye benzer? Yani biraz sonra burayla bağlayacağım hepsini. Diyor siz hasta oldunuz, doktora gittiniz. Diyor doktor size bir ilaç verdi. Dedi ki bu ilacı iç, şifa bulursun. Dedi siz o ilacı götürdünüz, vücudunuza sürdünüz. O ilaç kim size baksa diyor aa ne güzel ilaç, ne güzel ilaç. Diyor peki siz iyileşir misiniz? İyileşmezsiniz çünkü o ilacı içmeniz gerekiyordu. Çünkü hastalığın menfezi merkezi iç taraftır. Sen dışına sürsen bunu bizi vuruyor İmam Gazali. Yani İmam Gazali ne dediğini bilen adamdır. Diyor siz böyle Müslüman hikayesiyle vaaz verme, sohbet verme, dini anlatma, Müslümanlıktan dem vurma, adaletten, hukuktan dem vurmakla Müslüman olmuyorsunuz, adil olmuyorsunuz, sağlıklı bir birey olmuyorsunuz. Bunlar biraz sonra vuracağız. Bunların asıl merkezi ve menfezi nedir? Sende şekil, me meyve, netice, renk ve ahenk meydana getirdiğinde Kur'an'a mı uyuyor? Size verilen bir resim var çizilmesi istenen. Sizin çizdiğiniz bir resim var. Bu Kur'an ve Resulullah'ın resmiyle, profiliyle sizin çizdiğiniz ve yaşam meyve olarak, hayat, içtimai hayat olarak sizin yaşadığınız Kur'an'a uyuyor mu, uymuyor mu? Ona baktıracak.